İlahi tecellilerle şeytani ve ruhani tecellileri ayırt etmede kıstas nedir?
Burada belli bir düzeyde ilim sahibi olmak muhakkak şart. Çünkü kalbe gelen düşüncenin e, meleki midir, Rabbani midir, nefsani midir, şeytani midir olduğunu e, ayırt etme mevzusu ilimde bayağı bir derinleşmeyi gerektirir. Burada e, yani kıstas olarak elimize bir cetvel verelim. O cetvele e, vurun. Vurduğunuz zaman bilirsiniz. Yüzde yüz buradan anlarsınız diye bir şey çıkmaz. Tabii ki bunun bir takım kıstas e, olma emareleri de var tabii ki. Ama yani bu bir e, bir şablonu yok bunun. Yani maddelere döküp de işte üç maddede beş maddede bak şu kıstaslara göre bakın. Bunlara uyuyorsa bu kesin ilahi tece- şeydir. Kalbe gelen düşüncedir. Rabbanidir. Ya da böyleyse e, şöyledir, kesin böyledir diye. Çünkü bazı kalbe gelen bazı düşünceler var ki kalbe ilka olunan gelen düşünceler, şeytan da o kişinin mertebesine göre, ilim seviyesine göre artık profesyonelce e, kalbe vesveseyi verir, ilka eder, düşünceyi akıtır. Orada o gelen düşünceyi kişi e, ilahi zannedebilir, Rabbani zannedebilir ya da meleki zannedebilir. Hiç şeytandan olabileceğini düşünmeyebilir. Onun için çok ilimde derinleşmek gerekir. Bununla birlikte e, bazı kıstasları tabii ki var. Mesela gelen düşünce ilim babından, mesela bir ilmi hakikat babından gelen düşünce, kalbe gelen düşünce kalpte yerleşiyor. Bir ferahlık, bir rahatlama, bir mutmainlik oluşturuyorsa ve bir süre geçtikten sonra, o düşüncenin kalbe gelişinden bir süre geçtikten sonra dahi bir tereddüte mahal bırakmıyorsa o ilimle alakalı, bu ilahi cihetten geldiğine dair bir kıstastır. Tereddüt varsa bu şeytandan geldiğine dair kıstastır. Çünkü şeytandan gelen düşünce bir süre sonra kalpte bir tereddüt oluşturur. İnsanda gelgit yaptırır. Ama ilmi bir hakikate dayanıyorsa ve ilahi cihetten ya da melek vasıtasıyla gelen bir e, düşünce ise ve bu ilm, bir ilmi hakikat getirdiyse o bir sabitlik, bir mutmainlik, bir hoşnutluk, bir rahatlık hali hasıl eder insanda. Şeytandan olan akabinde sonrasında işte dediğimiz gibi bir tereddüt bırakır. Şüphe. Acaba. Baştan kesin bu böyledir diyordu. İnanmıştı. Bir süre sonra acaba dedi. Tereddüt etti. Şüphe. İşte o, o zaman şeytandan olduğuna dair bir kıstastır, bir delildir. Nihayetinde e, ilahi cihetten Allah'ın emrine e, uygun düşen e, Görüşlerin çoğunluğu, hepsi demiyoruz çünkü şeytanın ince tuzağı olabilir. Allah'ın emri cihetinden uygun düşenlerin çoğu e, ilahi cihetten, meleki cihetten, Rabbani cihetten gelmiş olabilir. Burada bir kıstastır. Çoğunluğu diyoruz. Neden? Çünkü şeytan çok ince tuzak kurmuş olabilir. Burada bir örnek verelim. İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta bahsetmişti. Yaşlı bir sahabeden bahsetmişti hatırlarsanız. Bir cihada hazırlanmıştı. Cihat meydanına çıkıyordu. Kılıcı elinde tutmaya mecali kalmamış bir sahabe. Hatırladınız değil mi o sohbetimizi? Bunu e, Allah rızası için güzel bir şey yapmak niyetiyle bu gelen düşüncenin e, Rabbani cihetten ya da ilahi cihetten geldiğini düşündü. Ama sonradan anladı ki şeytanın oyunuymuş, değil mi? Nefsinin oyunuymuş. Nefs ne dedi? Nefs senin elinde her gün ölmekteyim dedi. Benimle mücadele ediyorsun. Sana öyle bir Allah'ın emrine uy diye seni öyle bir yönlendirdim ki dedi nefs. İtiraf etti. Allah'ın emri bak, Allah cihat etmek Allah'ın emridir dedi. Seni meydana çıkarttım dedi. Halbuki mecalin yok. Kılıcı dahi kaldırmaya mecalin yok. Düşmanın karşısına çıktığında, düşman geldiğinde sen daha düşmana en ufak bir zarar veremeden düşman senin kafanı kesecek, koparacak. Böylelikle ölmüş olacaksın. Ben de senin elinden kurtulmuş olacağım dedi nefs. Nefsin oyunuymuş bakın. Nefs oyun oynamış burada. İşte bunun gibi yani bu nefsani düşünce olmuş oluyor bu.
Bir de sırf desinler diye.
Tabii bazılarda mesela işte orada yine Fütuhat'ta da geçiyor.
Lütfen.
Ee, Kutsi hadiste de ifade ediliyor bunu Fütuhat'ta geçtiği şeyde. Orada üzerinden kanlar akan, Allah yolunda cihatta ölmüş bir kişi getirilir. O zanneder ki Allah-u Teala emir verecek meleklerine, götürün bunu cennetime. Benim yolumda savaştı, cihad etti, canını verdi diyecekler diye beklerken bu kulumu cehenneme götürün der diyor Allah-u Teala. Bu sefer kul atılır. Ya Rab, ben o Müslümanların safındaydım, savaştım. Gayrimüslime karşı, müşrike karşı. O zaman da Allahu Teala der ki ne kadar cesur, ne kadar atılgan, ne kadar korkusuz desinler diye savaştın. Benim için savaşmadın ki der diyor. İşte oradaki o, o savaşma cihada meydanına getirmede halbuki görünürde Allah yolunda, Allah için savaşa gitmek gibi gözüküyor. Ama içeriden şeytanın verdiği vesveseyle, nefsinin verdiği ilham ile ne oldu? Kul nefsi için çıktı ortaya. Cesur desinler diye çıktı. Gibi böyle ince tuzakları da var tabii. Gerek nefsin, gerek şeytanın.